Evet, Türkiye'de aşılanma hızı son günlerde giderek artış gösteriyor ve bildiğimiz üzere ülkemizde iki farklı koronavirüs aşısı uygulanıyor. Biri Sinovac, diğeri ise Biontech. Bu iki aşıdan hangisinin yapılacağı ise vatandaşın tercihine bırakıldı. Ve haliyle kişilerin aklında acaba hangi aşıyı olmalıyım? İşte diyabetim var, hipertansiyonum var, şunlara karşı alerjim var. Bu durumda Sinovac mı olmam gerekiyor yoksa Biontech mi olmam gerekiyor gibi akıllarında bir takım soru işaretleri oluşmaya başladı. Tabii bu soru işaretleri sadece aşı öncesinde değil, aşı yapıldıktan sonra da farklı şekillerde karşımıza çıkabiliyor. Özellikle şu sıralar işte aşı yapıldıktan sonra acaba duş alabilir miyim, bir sakıncası olur mu? Ya da alkol kullansam aşının etkinliği tamamen yok olur mu gibi sorular gündemde. Çünkü baktığımız zaman kişiler aşı olduktan sonra evlerine döndüğünde hastane ortamından geldikleri için hijyen açısından duş alma gereksinimi duyuyorlar. Ve daha sonrasında haberlerde olsun, sosyal medyada olsun işte aşıdan sonra hemen duş alınmaması gerektiğine dair söylentilerle karşı karşıya kalıyorlar. Şimdi buna bir açıklık getirelim. Aşıdan sonraki ilk yirmi dört saat içerisinde duş alınmaması gerektiği konusunda yapılan uyarıların hiçbir bilimsel dayanağı yoktur. Kişi ister Sinovac olsun, ister Biontech olsun hiç fark etmez. Aşı yapıldıktan sonraki yirmi dört saat içerisinde çok sıcak suyla olmamak şartıyla duş almasında herhangi bir sakınca yoktur. Çok sıcak su olmamasını da şu yüzden istiyoruz. Çünkü sıcak su aşı bölgesinde o enjeksiyon lokalizasyonunda bir takım küçük reaksiyonlar geliştirebiliyor. O nedenle biz çok sıcak su olmamak kaydıyla duş alabilir diyoruz. Peki istisnai durumlar yok mu derseniz evet var. Örneğin B C G dediğimiz verem aşısı yapıldıktan sonra enjeksiyon alanına üç gün boyunca su temas etmemesi önerilir. Onun dışında yapılan aşılar, Covid aşısı da dahil olmak üzere gün içerisinde duş almaya engel değildir. Peki alkol kullanımı aşının etkisini tamamen yok eder mi? Aşının etkinliği için bağışıklık sisteminin çok önemli olduğunu ve alkolün de bağışıklık sistemi üzerinde olumsuz etkiler meydana getirdiğini biliyoruz. Ancak aşı etkinliğinin anlamlı düzeyde düşebilmesi için kişinin çok yoğun düzeyde bir alkol kullanımına maruz kalması, yani kronik alkolizmin olması gerekir. Aşı öncesinde ya da aşı sonrasında çok fazla miktarlarda alkole maruz kalmak Kişinin immün sistemini yani bağışıklığını baskılayacağı için kişiyi enfeksiyonlara açık hale getirir. Fakat düşük dozlarda alkol kullanımının aşının etkinliği üzerinde olumsuz etkisi olduğunu gösteren herhangi bir veri bulunmamaktadır. Bu durum sadece Covid on dokuz aşılarına özgü bir durum değil, diğer tüm aşılarda da geçerli. Ama tabii ki olabildiğince uzak durmakta fayda var. Peki aşı sonrasında nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Aşı yapıldıktan sonra çok nadir de olsa sistemik yan etkileri olabileceği gibi biz daha çok lokal yan etkilerle karşı karşıya kalıyoruz. Özellikle enjeksiyon bölgesinde ağrı, işte şişlik, kızarıklık bizim en sık karşılaştığımız lokal yan etkiler arasında yer alıyor. Bu durumda o bölgeye soğuk uygulama yapılmasında herhangi bir sakınca yoktur. Ancak cilde doğrudan buz olarak temas ettirmemek gerekiyor. Yine şişliği önlemek adına kolu yüksek seviyelerde tutmak, yani eleve etmek faydalı olacaktır. Eğer sıvı kısıtlamasını gerektiren bir kalp hastalığı gibi, böbrek hastalığı gibi bir rahatsızlığı yok ise sıvı alımını, su alımını olabildiğince arttırmak gerekiyor. Eğer kişide yan etki olarak diyare ya da kusma gibi semptomlar geliştiyse o zaman bu su alımını daha da fazla arttırmamız lazım. Kişi olabildiğince istirahat etmeli ve rutinde kullandığı ilaçları varsa herhangi bir hastalığa bağlı olarak onları aksatmadan kullanmaya devam etmesi gerekiyor. Eğer kişi diyabet hastasıysa ve insülin kullanıyorsa aşının yapıldığı gün o aşı yapılan kola insülin enjeksiyonunun yapılmaması gerekir. Diğer kola ya da göbek çevresine ya da insülin vurulabilen başka alanlara, bacaklar gibi örneğin, insülin enjeksiyonu yapılabilir. Ama söylediğim gibi o gün aşı yapılan kola olabildiğince insülin enjeksiyonunu yapmamak gerekir. Diğer bölgeleri tercih etmekte fayda var. Aynı zamanda aşının yapıldığı kol ile çok zorlayıcı aktivitelerden ve ağır sporlardan gün içerisinde uzak durmak gerekir.